Eğer gerekirse Şahista'yı oradan kaçırabiliriz. Ne dersin?
Eğer bunu başarabilirsek çok iyi olacağını düşünüyorum. O anne ve kız kimsenin yüzünü göremeyecek.
Bir kere daha düşünmeni istiyorum. Bu iş halledilebilir. Ama maliyeti de bu kez daha yüksek olur.
Oğlumu o iblisten kurtarmak için her şeyi yaparım. Git ve onlarla konuş. Her ne istiyorlarsa veririm.
Baba, köpekler gibi havlayıp duruyorlar. Neden cevap veriyorsun ki?
Bu da kim şimdi?
Ben bakarım. Bir dakika, bir dakika.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Shahista burada mı yaşıyor?
Evet.
Aa, gelin. Baba, bu hanımefendi benim çalıştığım mağazanın sahibi.
Tamam, tamam. Gelin, gelin lütfen, lütfen oturun.
İçeri buyurun.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam, buyurun oturun.
Lütfen oturun. Efendim, acaba buraya iş için mi geldiniz?
Hayır, açıkçası öyle değil. Buradan geçiyordum ve sana ait olan bir şey vermem gerek diye düşündüm.
Bana mı? Nedir peki?
Açıkçası tasarladığın kıyafetler müşteriler tarafından çok beğenildi. Bir günde hepsi de satıldı. Bence ödüllendirilmelisin.
Farah, git hemen hanımefendiye çay getir hadi kızım.
Kabir, bir kez daha düşünmeni istiyorum. Bu insanlar çok tehlikeli. Her şeyi yapabilirler.
Beni dinle Kiran. Bizim mesleğimizde ne zaman birinin peşinden gider ve onun suçlarını açığa çıkartmaya çalışırsan bizi korkutmaya ve canımızı yakmaya çalışırlar. Ancak bu işimizi yapmaktan alıkoyamaz.
Tamam ama sorun şu ki senin evine bile ulaştılar.
Ah, biliyorum. Ben de bunu düşünüyordum. Ve bu süre boyunca annemi bir süreliğine Nevabaş'a göndermeye karar verdim.
Evet ama senin hayatın da tehlike altında.
Kiran, dürüst olmak gerekirse senin için de endişeliyim. Ne de olsa sen bir kadınsın ve yaşadığın ortam bu durumların üstesinden gelmek için çok zor. Bu yüzden senin de düşünmeni istiyorum.
Kabir, ben iyice düşündüm ve artık yanında kalmaya karar verdim. Ne olursa olsun hep yanında olacağım.
Sonsuza kadar mı?
Evet, sonsuza kadar.
Vay. Çok iyi. Çok iyi. Sahib Ali ellerinde sihirliymiş. Söyle bakalım. Biraz para biriktirebildin mi? Yoksa yine paranı keyfin için mi harcadın?
<laughs> Efendim, her bir kuruşunu biriktirdim.
Ah, çok güzel.
<laughs>
Demek ki bu zamana kadar biriktirmiş olmalısın.
Evet efendim. Sizin ve Allah'ın yardımıyla her ne kazandıysam hepsini biriktirdim.
<laughs> Sattar konusunu ne yaptın?
Efendim, dürüst olmak gerekirse onu öldürmek istedim. Ama benim gibi zavallı, çaresiz bir adam ne yapabilir ki? O yüzden öfkemi kontrol ettim ve bu konuyu bir kenara bıraktım.
Peki o iyi dileklerini kabul etmedi mi?
<laughs> Efendim, bütün dünyada sizden başka iyi dileklerimi kabul eden kimse yok. <laughs>
<laughs> Yavaş yavaş. Omuzlarıma yüklenme. Bu arada bütün suçu bana yüklediğin için gerçekten çok kurnazsın. Öyle değil mi?
Ya efendim, zayıf bir insanın yapabileceği bir şey yoktur. Biri gelip onu rezil edene kadar sessiz kalır ve sonrasında hesabını ancak Allah katında görebilir.
Evet, ayrıca her zaman orada adaleti bulursun.
Evet efendim. Allah'ıma dua ediyorum. Ve Allah'ım bana ne nasip <laughs> edeceğine bakıyorum efendim. <laughs>
Tamam, omuzlarıma yaptın yeter. Kollarıma geç artık hadi.
Ne kadar kaldı?
Neredeyse tamam.
İşte. Tamam. Harika, çok iyi. Çok güzel. Teşekkürler.
Bu yayınlanacak mı?
Elbette. Artık bunun yayınlanmasına kimse engel olamaz.
Peki ya Faruki Bey?
Eğer bir şüphen varsa gidelim ve konuşalım, tamam mı? Ne dersin? Hadi.
Gelin.
Efendim, bunlar sahte ilaçların tamamlanmış raporları.
Kabir, bir kez daha düşünmeni istiyorum.
Efendim, baştan düşünmek bir insanın niyetini değiştirmez.
Sen akıllı bir kızsın. En azından onu ikna et.
Efendim, yok yere endişeleniyorsunuz. Elimizde kanıtlarımız var.
Tamam. Nasıl isterseniz. Bu bende kalsın.
Peki efendim. Bizde bir kopyası daha var. O halde yarın...
Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evime gelmek için kurnazca bir yöntem kullandın. Anneni de yanında getirmişsin.
O benim üvey annem. Söylesene, dün neden okula gelmedin?
Doğrusu annem gece iyi hissetmiyordu, hem de hiç.
Aa, bu çok üzücü. Ama bak Farah, bana haber verebilirdin. Açıkçası telefonlarımı bile açmıyordun.
Aslında içinde bulunduğum durum seninle konuşmak için uygun değildi.
O halde söyle, yarın okula gidecek misin?
Niye? Beni mi bekleyeceksin yoksa?
Evet, hem de endişe içinde.
O nedenmiş?
Neden mi? Bence bunu odanda asılı duran aynaya bir sormalısın.
Aynalar her zaman aldatır. Ve ona bakan kişiyi her zaman etkisi altına alır. Ve ona bakan kişinin kusurlarını asla göstermez.
Farah, söylesene, nasıl böyle zekice konuşmayı başarıyorsun?
Eğer yarın gelmezsem o halde...
O halde ben sabah erkenden evinin tam önüne gelirim ve hanımefendiye şoförünün hazır olduğunu ve artık okula gidebileceğini söylerim.
Farah.
Tamam, biri geliyor. Seninle sonra konuşuruz. Güle güle.
Selamun aleyküm patron.
Evet Sahib Ali, gel bakalım. Senlik bir işim var. Acil bir iş ve çocuğu koruman gerekiyor.
Sorun nedir?
Olay şu, birbirini seven bir kız bir çocuk var. Bu sabah kız ailesine okula gideceğini söyleyip onun yerine çocukla parka gitmiş. Sonra da parktan ayrılırken kızın abisi onları görmüş. Anlık siniri ve öfkeyle motosikletini çocuğun üzerine sürmüş. Ardından da polis arabasına çarpmış.
Tamam, ikisi de yakalanmış.
Aynen öyle. Kızın abisi de onların peşinde. Polis ikisini de merkeze getirdi. Onlar kızdan bütün olan biten her şeyi dinlediler.
Patron, bu olayda benim rolüm nedir?
<laughs> Bak Sahib Ali, her iki taraf da çok kuvvetli. Çocuğun ailesi parasını kullanıyor. Kızın ailesi ise medya gücünü kullanıyor ve biz polisler de bunların arasında sıkışıp kalıyoruz işte.
Patron, bana yapmam gereken neyse onu söyle yapayım.
Bu sabah o kızı çek çekle okula götürdün ve kız yolda kötü hissetmeye başladı.
Ve ben de onu hastaneye götürdüm.
Aynen. Sonrasında sen dönerken polis aracına çarptın. Ve konu burada kapandı. Anlaşıldı mı?
Efendim, kız bunu kabul edecek mi?
<laughs> Etmeyecek. Hatta şu ana kadar zaten her şeyi anlattı. Sen sadece çek çek şoförü rolünü oynayacaksın.
Patron, bunun için ne kadar ödeme alacağım?
Demek artık akıllandın. Hı? Burada işlerin nasıl yürüdüğünü öğrendin. Pekala, seni memnun edelim. Sana 50.000 vereceğim.
Oh, <laughs> patronum benim.
Dur dur dur. Pantolonun kırışacak. Kalk kalk kalk. Git dışarıya otur. Birazdan seni çağıracağım.
लेकिन क्या अगर ये एक माह खामोश रहें और उसके बाद हम
लिया। फोरेंसिक टीमों ने भी शवाहिद इकट्ठे किए। सूबाई वज़ीर दाखिला
में इस सर्वे के लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं।
That's why there's been so much rainfall down.
Our 12-year-old daughter Aneska looks very cute and innocent, but she holds our whole family in a constant state of crisis.
Bu haberler ne böyle? Benim haberlerimi yayınlamadı.
Aneska is explosive, violent, aggressive. She lies. She
Beni kandırdı. Benden kurtulmasına müsaade etmeyeceğim.
Alo Kabir, söyle. Olayın hikayesi yayınlandı mı?
Hayır Kiran. Aşağılık herif bizi kandırdı. Hikayeyi yayınlamadı.
Aman Allah'ım. O zaman bütün emeklerimiz boşa gitti. Eminim ki birinden rüşvet almıştır.
Bundan kurtulmasına asla müsaade etmeyeceğim.
Beni dinle. Bana ben orada yokken kimseye bir şey söylemeyeceğine dair söz vermeni istiyorum. Buraya gelsene. Buradan birlikte ofise gideriz. Olur mu Kabir? Ha?
Kiran, bugün annemi Nevapşah'a gönderdim.
Tamam. O halde seni bekliyorum. Anlaştık mı?
Abla, her şey yolunda mı? İyi misin sen?
Kabir ve ben bu hikaye için çok çalıştık ama sanırım bizim geri zekalı patronumuz rüşvet almış.
Bu sorun değil abla. Lütfen bunun için üzülme. Ayrıca unutma ki sıkı çalışma hiçbir zaman boşa gitmez. Sıkı çalışmanın mükafatını insanlar değil, Allah verir.
Sen okuluna git.
Tamam.
Kendine dikkat et.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Dikkatli git.
Hello. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.